Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinizde kaşıkla yapılmış büyüye dair böyle eşyalar bulduysanız, üzeri yazılı kaşık gibi, bu büyüyü bozmak için bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.